Evet. Gizemli maceracı Paul'dan herkese selamlar, sevgiler. Allah'ın rahmeti, mağfireti üzerinize olsun arkadaşlar. Şöyle bir yol yürüdük. Yürüyüş yaptık. Azıcık da soluk soluğa kaldık. Evet. Haftaya veya hafta içi çok güzel bir şahane videomuz geliyor. Üç harflerle ilgili bir videomuz geliyor. Olay mezarlıkta, yani mezarlığın o tarafta geçmiş bir olay arkadaşlar. Mezarlığın o tarafta geçen bir olayı sizlere paranormal olayları yansıtmaya çalışacağız. Yani arkadaşların dediklerine göre insan kılığında gelip insanları götürmeye teşvik etmişler yani. Mezarlıkta bazı arkadaşlar bu olaylara şahit olmuşlar ve bu cinleri, yani muska yazıp cinleri uzaklaştıran hocalardan duyduğum kadarıyla o gittiğimiz mezarlıktaki yer güzergahıymış yani arkadaşlar. Oradan geçiş güzergahı orasıymış yani. Geçiş güzergahından bir daha içeriye giriş yapmıyorlarmış. Mezarlığın orada bir video çekmeyi düşünüyoruz. Gözümüze gözükebilen varlıklar olacak mı? Göreceğiz. Yani şöyle söyleyeyim. İlk defa gizemli bir video çekeceğiz. Sansür yok. Oynama yok. Evet. Yok sağda soldakilere yok şu hareketi yapın, yok bu hareketi yapın diye bir şey yok arkadaşlar. Canlı canlı eğer elimize geçen olursa görüntüler, bu görüntüleri size canlı canlı aktaracağız. Yok şuradan <laughs> taş at, yok buradan şunu at diye bir şey yok arkadaşlar. Videolarımızı tamamen gerçek amaçlı çekeceğiz. Kurgu değildir bak. <clears throat> Evet. Videolarımız hiçbir zaman kurgu olmayacak. Gerçekleri yansıtmaya çalışacağız. Gizemli maceracı Paul'da esenliklerle Allah'a emanet. Görüşmek üzere. İyi geceler.